Bugünkü tanıtım yerimiz Isparta'nın Senirkent'e bağlı Büyükkabaca beldesi. Bu beldeye tarihsel süreçte baktığımızda Osmanlı döneminde Uluborlu'ya bağlı iki tane Kabaca adında yerleşim yeri bulunmakta olduğunu görmekteyiz. on beşinci yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar Büyükkabaca kasabasının adı genellikle Yörük Kabacalı, bazen Kabaca Yörük, bazen de Kabacalı olarak yazılmıştır. Fakat yine Uluborlu kayıtları içinde baştan beri kasabamızla beraber adı geçen yerli Kabacalı ile karıştırılmaya başlanınca bin sekiz yüz yirmili yıllardan sonraki kayıtlarda yerli Kabacalı olarak geçen köy Küçük Kabaca, Yörük Kabacalı olarak geçen yer ise Büyük Kabaca olarak bilinmeye başlanmıştır. Daha sonralarda kasabamızın ismi hangi aklı evvelin teşebbüsü ise Esendere olarak değiştirilmiş ve bu hatadan dönülerek yine eski ve bugünkü adına Büyük Kabaca'ya dönmüştür. Pek çok kültürel mirasa ev sahipliği yapan Büyükkabaca kasabasının başlıca mirasları ise şu şekilde sıralanabilir: Ulaş Tepesi Eski Kilise, Milli Tepesi Sit Alanı, Asar Tepesi Sit Alanı, Ada Tepesi Sit Alanı, Takkalı Tepesi Yeraltı Şehri bunlardan sadece birkaçı olarak önümüze gelmektedir. Tarım ve hayvancılığın gözdesi olarak bilinen Büyükkabaca kasabasının en şık tanıtımı belgeselimizde gördüğünüz muazzam karelerde gözler önüne serilmektedir ve böylelikle bir belgeselimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya yeni bölümümüzde Güzide Isparta'mızın narin beldeleriyle sizlerle görüşmek üzere, esenlikle kalmanız dileğiyle sevgili izleyenlerimiz.